Bu videoda Shiba Coin'de yükselişler ne zaman başlayacak gibi sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Hemen Shiba Coin'in analiz kısmına geçecek olursak Shiba Coin'de bildiğiniz üzere 3500 bölgesi bizim bir destek bölgemizdi. 3500'den aslında bir tepki almıştık. 3650'ye kadar çıktık. Sonra Bitcoin'de 48.000 dolar kadar çıkmıştı. Şimdi Bitcoin 46.800 dolar kadar düştü. Sonra Shiba Coin'de de bir geri çekilme yaşandı. Yani şu anda Shiba Coin 3400 bölgende, 3500'ün altında kapanışlar görürsek Shiba Coin için olumsuz bir kapanış olacaktır. Çünkü iki kez buradan destek olmuştu. 23 Aralık tarihinde 3500'den dönmüştü ve 28 Aralık tarihinde, yani dün itibariyle de buradan bir dönüş sağlamıştı. Yani bunun altında kapanış gelirse destek noktamız kırılmış olacaktır. Şimdi Shiba Coin'de yükselişlerin başlaması için bize ne lazım? İlk başta Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor. Şimdi Bitcoin'in analiz kısmına bakacak olursak, şimdi Shiba Coin'in analizini yapmak istemiyorum. Onun nedenini soracak olursanız şu anda Bitcoin'in kendisini düzeltmeli ki Shiba Coin'de yükseliş yapabilsin. Yani Bitcoin kendini düzeltmediği sürece Shiba Coin'in de düzeltmesi imkansız diye düşünüyorum. Şimdi sizlere Bitcoin'deki kritik direncimizi göstermek istiyorum. 52.000 dolarda çok güçlü bir direncimiz var. Yani 52.000 dolardan hep bir satış yedikten sonra sert düşüşlerin geldiğini gördük. Örnek verecek olursak 7 Aralık tarihinde Bitcoin 52.000 dolarlara kadar çıkmıştı. Buradan sert satış yedikten sonra 46.000 dolarlara kadar geri çekilme yaşanmıştı. İkinci örneğine bakacak olursak 24 Aralık tarihinde Bitcoin yeniden 52.000 dolar çıkıyor ve buradan red deyip 49.000 dolar kadar geri çekiliyor. Yeniden 52.000 dolar çıktıktan sonra buradan sert red deyip ve şu anda da 47.000 dolarlara kadar bir geri çekilme geldi. Yani bu 52.000 dolarda ne var diye soracak olursanız buradaki balina adresleri, yani balinalar Bitcoin'ini hep 52.000 dolardan satıp duruyor. Yani Bitcoin'de ne zaman 52.000 doların üstünde şöyle bir kapanış görebilirsek, bakın şu şekilde Bitcoin'de kapanışlar görebilirsek altcoin'lerin de rallisi gelecektir diye düşünüyorum. Biz şu anda neden altcoin tutuyoruz? Altcoin'lerden daha fazla kar elde etmek istiyoruz ama şu anda Bitcoin 1 düşerken altcoin'in 10 düştüğünü görüyoruz. Yani biz altcoin tutarak daha fazla zarar ettiğimizi görüyoruz. Ama Bitcoin 1 yükselse altcoin'lerde 10 yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'de son durum olarak 52.000 dolarda bir kritik kırılım yapılırsa, mesela Bitcoin ilk başta sert bir yükseliş yaparsa altcoin'ler büyük ihtimalle oynamayacaktır. Mesela Bitcoin bir gün içerisinde %5, %6 yükseldiğini düşünürsek altcoin'lerde büyük ihtimal hiç oynama olmaz. Çünkü dominans çok hızlı bir şekilde artacaktır. Sonra Bitcoin biraz yataya bağlar. Yani 52.000 doların üstünde kapanışlar yaparsa büyük ihtimal Bitcoin biraz yatay seyrine devam ederse altcoin'lerin de rallisi gelecektir. Yani o yüzden altcoin'lerin rallisi için en azından Bitcoin'in biraz yükselmesi gerekiyor. Bitcoin yatay bağladıktan sonra altcoin'lerin analizini yapabiliriz. O yüzden ben Shiba Coin'in şu anda analizini yapmak istemiyorum. Çünkü Shiba Coin'de bir analiz gerçekleştirirsek Bitcoin'de yeniden aşağı vururlarsa veya yukarı vururlarsa bizim analizimizi çöp edebilirler. Çünkü mesela buralarda Shiba Coin çok güzel ilerliyordu. İşte 3800 üstünde tutunmuştu. İşte hedefimiz 4000'de 4000'e kadar çıkıyordu ki Bitcoin birden 52.000 dolarlardan 48.000'e kadar düştü.
Sonra Shiba Coin'de sert düşmeye başladı. Yani Bitcoin analizlerimizi çöp etmeye devam ediyor. En azından Bitcoin'deki direnç kırılımlarını takip etmemiz gerekiyor. Sonradan Shiba Coin'in de detaylı analizini yapmaya çalışacağız. Benim Shiba Coin ve Bitcoin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.